Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle su okuması gerçekleştireceğiz. Kanalıma abone olan ve beğenen herkes için açılım geçerli olsun. Olmayanlar için açılımlarım ve niyetlerim gerçek değildir, yani geçerli değildir. Bu arada suyun içinde biraz parıltı var. O size böyle şey gelebilir. Bilmiyorum oradan görünüyor mu? Şimdi aklınızdaki insana bakacağız. Bakalım ne söyleyecek bize bugün. Anın enerjisiyle birlikte. Bu arada şunu söylemek istiyorum. Dün okuma çekemedim. Çok yoğunum arkadaşlar. Yani o kadar çok yoğunum ki fırsatım olmadı. O yüzden sizlere dün paylaşamadım. Bugün niyetlendim. Şu anda birazdan yüklenmiş olacak sizin için. Zaten anın enerjisine bakıyorum. Ama gerçekten bu alanda da çok fazla yoğunluğumuz var. O yüzden her şey böyle sıkıştığı zaman da zaman dilimi olarak da biraz gecikebiliyor. Şimdi aklınızdaki insana baktığım zaman da derin bir sessizlik hissediyorum. Bu kişi uzun zamandır bir sessizliğin içinde ama genel anlamda, yani sizinle konuşsa da sessiz. Böyle kendini çok anlatmıyor, ifade etmiyor. Hani şunu düşündürüyor olabilir. Karşımda bir insanla konuşuyorum, varla yok arasında. Hani bana ne söylüyor, ne söylemek istiyor gibi. Çünkü siz bu kişiyle alakalı artık kafayı yemek üzere olduğunuz konulara gelmişsiniz. Hani diyorsunuz ki bana o şunu bunu söylerdi, sonra söylememiş gibi davranıyor ya da bunu kendi istedi sonra istemiyormuş gibi davranıyor gibi ya da böyle bir iletişimle alakalı hani kendini ifade ederken de öyle. Siz net bir şekilde konuşmak istiyorsunuz. Hani bir şey gibi geldi aklıma, bir söz vardır aslında güzel böyle. Bir insan senden ciddiyet bekliyorum dediği zaman da illaki evlenelim demek istemez aslında der. Hani tek gecelik bir ilişkide bile bir ciddiyet vardır. Karşınızdaki insan ne istediğini söyler, ne istemediğini söylemez. Yani söyler. Hani açık olur, saygı duyar, bir duruşu olur. Ama siz bu kişinin tavrında, konuşma şeklinde, hareketlerinde onu tam anlayamıyorsunuz ve anlayamadığınız için de doğru iletişimi kuramıyorsunuz. Hem bu kişiyle görüşmek istiyorsunuz, özlemişsiniz. Hani diyorsunuz ki vakit geçirelim, dolu dolu şeyler yaşayalım, boş yere zaman kaybı olmasın. Yani en azından birbirimizi anlayalım diyorsunuz. Ha ben senden diyorsunuz büyük şeyler beklemiyorum.
Çok büyük vaatler içerisinde de değilim. Ben senden ciddiyet bekliyorum diyorsunuz ama bu şekilde yani saygı bekliyorsunuz, bir üslup bekliyorsunuz. Hayatımda bak bir insan var, şunu yapmayayım, bu yanlış olur diye kendisinin söylemesini bekliyorsunuz. Çünkü siz bu kişiyle sürekli düzeltmekten yorulmuşsunuz, yön göstermekten yorulmuşsunuz. Çocuk gibi sürekli hata yapan, ne yaptığını bilmeyen, ne istediğini bilmeyen, artık bir noktada durma noktasına gelmişsiniz. Eskisi kadar yoğun ilginiz yok bu kişiye karşı ama içinizde de ona atamadığınız bir yer var. Bu yer devam ediyor olarak gözüküyor. Eskiden olsa belki daha çok sinirlenirdiniz ama şimdi içinizde bir şey kıpırdamıyor bile. Yani bıkmışlık da var bu kişiyle alakalı. Ama karşınızdaki insan da biraz size karşı da böyle bir trip atma. Hani mesela kendisi bir şeyler yapmıyor olabilir ama siz yapmadığınızda işte bak bana bunu yapmıyor, benim üzerime düşmüyor, o aramıyor, sormuyor, ben niye gideyim dediği şeyler de var. Yani size karşı biraz nazı geçiyor. Tepki verdiği noktalar da var. Size kızdığı şeyler de var. Hani hem istiyor ki belirsizlik içerisinde olsun, bir ilişki yaşamayın, işte adını koymasın ama size geldiğinde reddederseniz işte bak beni kabul etmedi, işte şöyle yaptı, böyle yaptı gibi size bir trip atmak, bir alınmak söz konusu olur. Sonra diyelim farklı şeyler yaptınız, farklı bir yere gittiniz, bu kişinin yanına gelmediniz. İşte bak bana zaman ayırmadı der. Ne bileyim bir tavır yaparsınız sevmediği şekilde kıskandırma açısından. Arkadaşlarınızla olabilir, erkek arkadaşlar olabilir, kız arkadaşlar olabilir, giyim kuşam olabilir artık. Hani buna da tepki, bir kızıma hani nasıl böyle yapıyor, niye böyle şeyler yapıyor, niye böyle? Yani içten içe aslında kendisi deliriyor ama burada da şöyle bir terslik yapıyor. Yani sizin hayatınızda değil, yok ama kendi içinde sanki varmış gibi size davranıyor. Deseniz ki hani sen benim neyimsin, ne yaptın, hiçbir şey söyleyemez. Ama size içinden bir trip atıyor, kızıyor, kırılıyor. İşte sanki o bir şeyleri yapmış gibi gösteriyor. Hani anlam veremiyorsunuz bu kişiyle alakalı. Bu kişi de ne yaptığını bilmiyor. Gerçekten size karşı duyguları, sevgisi olduğu için hem yanınızda olun istiyor. Dursun yani yanınızda. Hem de Bir şey yapmak istemiyor. Bakın bu kişi hayatını seviyor. Vakit geçirmeyi, gezmeyi, boş vermeyi seviyor. Çok doğru düzgün ilişkiler zaten yaşamamış. Ha bir başkası için çok büyük şeyler yapmamış. Gördüğünüz şeyler böyle şey gibi düşünün. Anın tadını çıkarmak gibi. Alışık değil o böyle kendini çok ortaya koymaya. Biraz keyfen istemiyor. Hani şöyle bir şey var ki burada bazılarınızın arasında engeller var. Biraz zor şeyler ama inanın en azından daha farklı davranabilir. Ama bunu şu anda kendi istemiyor. Kendi köşeye atıyor. Hani böyle yaşamak ona iyi geliyor ve siz ona sürekli böyle kontrolcü, onu değiştiren anne baba gibi geliyorsunuz onun gözüne ve bu çok daralmış bu durumdan. Diyor ki ben hayatımdan vazgeçmek istemiyorum. Ben beni değiştireceğini düşünüyorum. O yüzden sana bir kere elimi uzatırsam kolumu <laughs> kaptıracağım. Bunu yapmam diyor. Hani böyle bir algı var. Sizi çok güçlü bir insan olarak görüyor. Onun gözünde gerçekten çok güçlüsünüz. Çok beğeniyor. Şu anda çok büyük bir arzusu var. Özellikle geceleri falan böyle hayaller kuruyor. Fiziksel olarak çok yakınlaşmak istiyor. Tutku, arzu, dokunmak, sarılmak, öpmek. Yani bu kişi zaten çok fazla sosyal medyayı seven bir kişi değil. Hani konuşmak değil. Bu kişi görüşmeyi seviyor. Yanında olmanızı, vakit geçirmenizi seviyor. Ama çok yoğun yapmamasının sebebi ona alışmamanız için açıkçası. Çünkü bakın bu kişi zamanında kötü şeylerden de geçmiş. Ve gerçekten ilahi adaletten korkuyor. Diyor ki hani ben sana umut verirsem sonra bunun karşılığını ben de yaşarım diyor. O yüzden böyle yapmasındaki amaç işte yarın size diyecek ki ben sana umut verdim mi? Ben sana bir şey yapmadım ki. Sen böyle oldun. Sen bile bile geldin. Hani amacı bu aslında. Mesela şu anda hatalar yaptı değil mi? Sizi belki de çok yordu. Bunlar için gerçekten bir pişman olduğunu gördünüz mü? Görmediniz. Çünkü neden? Bu onu düşünüyor. Ben sana umut vermedim ki. Sen benim yanımda durduğun için. Yani sen diyor kendin beklentiye girdiğin için üzüldün, kırıldın. Yoksa ben sana umut vermedim diyor.
Çok değişik aklınızdaki insan. Oysa ben burada görebiliyorum yani size bazı vaatlerde de bulunmuş, belki uzaklaşmışsınız, kendine çekmiş, konuşmak istemiş, hayatınıza bakarken gelip gitmiş durmuş, sizin dikkatinizi dağıtmaya çalışmış. Diyorum ya, bir şeylerin sorumluluğunu almaktan yana sıkıntısı var ama sizi çok merak ediyor. Bu aralar özellikle sizi takip ettiğini göreceksiniz ya da böyle size ufak bir işaret gönderecek. Vakit geçirmek istiyor bu aralar. Canı da biraz sıkkın hayatıyla alakalı. Yani çok böyle ikilemde şu anda, diyor ki ben seninle aslında konuşmayı özledim. Yanında olmak istiyorum ama hazır yaz da geliyor. Yani şimdi ben seninle düzenli bir şeye başlasam beni daraltacaksın, bunaltacaksın diyor. Biraz da sizden korkuyor. Çünkü siz onun gözünde gözü kara bir insansınız. Çok artık bir köşede onu silebilirsiniz. Kafanızı atarsa çok üstünüze gelmek istemiyor. Ya içten içe o da yorulmuş. Sürekli ayrılmaktan, barışmaktan. Doğru düzgün bir şeyler yaşayamamışsınız ama diyor ki yapabileceğim bir şey yok. Yapamıyorum diyor. Sizin için vazgeçmekten, hayatını değiştirmekten, tabularını değiştirmekten yana değil. Henüz o kıvama gelmemiş. O istiyor ki sen beni bu şekilde kabul et. Yani aslında ki en büyük sorun ne biliyor musunuz? Size gelemiyor. Çünkü böyle değişmek, dönüşmek var. Böyle her şey akışta gitmiyor. Hesap soracağınızı düşünüyor. O yüzden cesaret edemiyor, gücü yok. Aynı şeyleri yaşayacağız diyor. Ama gerçekten sizinle yaşadığı zaman dilimi ona o kadar iyi gelmiş ki. Her şeye değer diyor. Seni düşünmek. Ama çevresinden de çok etkilenen birisi. Artık hani bu devir olabilir. Çok şey yapma, şımarır, işte çok kendini belli etme, işte çok fedakarlık yapsan ne olacak gibi. Hani çevresindeki insanlar da ona sürekli otoriter olmasını söylüyorlar. Bakın partneriniz aslında sizden daha duygusal bir insan. Çok pasif, böyle aslında her yola gidebilecek bir yapısı var ama Siz onun gözünde güçlüsünüz ve çevresindeki insanlar da mesela özellikle bu kadınlar için daha çok geçerli. Hani karşındaki kadına bu kadar yapma, biraz erkek ol gibi hissiyat veriyorlar. O da diyor ki ben ona bu şekilde yapsam demek ki hani benden korkmaz, çekinmez, benim üzerime gelir. Yani istiyor ki duracağı yeri bilsin. Yani siz bilin, düşünün. Böyle garip garip düşünceleri var. Özellikle bu kişinin burcunda Akrep burcu var, Koç burcu var, Terazi, Balık, Yengeç ve İkizler burcu yoğun gözüküyor. İsim olarak T harfi var, M harfi, K, A ve E harfi gözüküyor. Tabii bu burçlara takılmayın arkadaşlar. Harflere de takılmayın. Çünkü neden biliyor musunuz? İlişkilerinizde güneşinizi değil Venüs'ünüzü kullanırsınız. Hani karşınızdaki insan size daha farklı davranıyor olabilir ki ben zaten bunu biliyorsunuz danışmanlıklarımda da görüyorum. Hangi burç karakter olarak davrandığınız gözüküyor zaten. Çünkü dersiniz hani ben mesela diyelim sizin için diyorum çok toprak biriyimdir, çok gururluyumdur, dikim dersiniz, asla dersiniz ama bu kişiye gelince böyle balık burcu gibi karşı koyamıyorum, işte annesi gibi babası gibi oluyorum, elimde değil dersiniz. Bu ne demek? Demek ki siz güneşinizi kullanmıyorsunuz orada. Enerjiniz değişiyor. Karşı taraf için de öyle. Böyle bakmakta da fayda var. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bir sonraki hafta benim doğum günüm. Ama şimdiden gerçekten hediye gönderenler, kutlayan insanlar oldu. Bunlar için de gerçekten teşekkür ediyorum. Beni duygulandırıyorsunuz. Burada bir aile gibiyiz. Hani bir kişinin düşünmesi gerçekten yeterli. Böyle şeylere aslında gerek yok ama bu demek ki aramızdaki bağdan, değerden, yani bir aile gibi oluşumuzdan olduğunu düşünüyorum. Bu yüzden gerçekten teşekkür ediyorum. Özel danışmanlıklar için de Instagram adresimizden ulaşabilirsiniz. Zaten geri dönüşlerimizi görüyorsunuz. Sosyal medyada paylaşıyorum arkadaşlar. Elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışıyoruz. Sizler de yararlanabilirsiniz. Yorumlar kısmına bırakacağım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.